Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç tane tavada yapılan farklı börek tarifi paylaşmak istiyorum. üç tarif bir arada, üçünü de hep birlikte yapacağız. İlk önce kıymalı tava böreğimiz ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Kıymalı tava böreğimiz böyle çıtır çıtır nefis bir börek oluyor. Bunun için hemen iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için bolca soğan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi malzeme listemi hemen başlarken verdim. Videomun altında da yayınlayacağım. Tavama yağımı koydum. Ayçiçek yağı, zeytinyağı seviyorsanız kullanabilirsiniz. Soğanlarımı da yemeklik doğramıştım arkadaşlar. Güzelce rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra kıymamı ekliyorum. Kıymamı suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Bol soğanlı olması gerekiyor. Çok yakışıyor soğan çünkü bu böreğe. Soğan ile birlikte güzelce kıymamızı kavuralım. Güzelce kavrulduktan sonra içine tuzunu ve baharatını ekleyelim. Karabiber çok yakışıyor. Biraz pul biber de ekliyorum ben. Tuzunu da ilave ettim. Güzelce karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Damak zevkinize göre karabiberini ve pul biberini ekleyebilirsiniz. Miktarı size kalmış. Tuzu da tabii ki. Güzelce karıştırdıktan sonra bakın hiç de suyu kalmaması gerekiyor. Güzelce kıymam kavruldu ve pişti. Kenara alıyorum. Tereyağım var arkadaşlar. Tereyağımı eritiyorum. Yufkamın içine süreceğim çünkü. Tereyağı ile birlikte de daha da lezzetli olacak. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ekledim. <clears throat> Sosum da hazır. Sadece yağ sürüyorum. Yufkalarımı da bakın ortadan ikiye kestim. Bir tanesi bir rulo olacak arkadaşlar. Üzerine eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımımdan sürüyorum fırça ile. Kenar tarafını da içine katladım. Oraya da çok az yağ sürdüm. Ve şimdi hazırlamış olduğum kıymalı iç harcımdan koyuyorum. Bu börek gerçekten böyle çıtır çıtır nefis oluyor. Üstelik çok da pratik. Kahvaltılarınız için yapabilirsiniz. Hafta sonu kahvaltılarına çok yakışacaktır arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kıymamı bakın koyduktan sonra rulo şeklinde sarıyorum böreğimi.
Tavamın içini de aynı yağ ile yağlıyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımım vardı. Ve ortasına ilk rulomu sararak koyuyorum. Diğer ruloları da aynı şekilde yapıp etrafına yerleştireceğim. Tavanızın büyüklüğüne göre yufka miktarı değişebilir. Benim tavama verdiğim ölçü tam denk geldi arkadaşlar. Bütün yufkalarımı bakın aynı şekilde hazırladım ve tavama yerleştirdim. Tavamın tabanını yağlamıştım. Üzerine de içine sürmüş olduğum yağdan kalan yağdan fırça ile sürüyorum. Ekstra çok fazla yağ koymuyoruz. Tabanı zaten yağladık arkadaşlar. Üzerinde bu şekilde fırça ile yağımızı sürüyoruz. Bu yeterli. Ocağımızın altında kısık ayar açmamız gerekiyor. Bu da önemli arkadaşlar. Yüksek ateş açarsanız böreğiniz yanacak ve içi pişmeyecektir. Kenarlarından bakarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Alt kısmı kızardığında tavamızı ters çevirelim. Evet. Alt yüzeyi çok güzel kızarmış. Şimdi çevirdiğimiz tarafta kızardığında böreğimiz tamam demektir. Artık böreğimi alıyorum. Çok güzel kızardı, pişti. Bakın arkadaşlar. Tabağıma da aldım. Dışı çıtır çıtır, içi de tam kıvamında pişti. Çok lezzetli bir börek oldu. Çok da pratik bir börek. Böyle hafta sonu kahvaltılarınıza, beş çayının yanına, canınız böyle bir şey istediğinde yemek yemek istemiyorsunuz. Bu tür böyle atıştırmaya, çayla yiyecek bir şey aradığınızda yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Ben bunu kıymalı tercih ettim bugün arkadaşlar. Siz farklı içler ile de yapabilirsiniz. Söylediğim gibi üç farklı börek paylaşıyorum. Birincisi kıymalı çıtır börekti. İnanın nefis oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görüntüsü ne kadar güzel olduğunu gösteriyor zaten. Şimdi ikinci böreğimize geçiyoruz. Tavada yalancı su böreği. Tam bir su böreği tadında, çok lezzetli. Fakat yalancı su böreği diyoruz. Normal su böreği gibi yapılmıyor çünkü hazır yufka ile yaptığımız için yalancı su böreği oluyor. İlk önce peynirlerimizi karıştıralım arkadaşlar. Birer su bardağı kaşar peyniri ve beyaz peyniri kullanıyorum. Kasemde onları güzelce karıştırıp hazırladım. Şimdi sosumu hazırlıyorum.
Sosu için bakın yumurtalarımı çukur bir kaseye kırıyorum. Bu da çok pratik, böyle çabucak yapabileceğiniz bir börek tarifi. Çok az tuz ekledim. Ee, sadece yumurtayı çırpacak layık bir fiske de diyebilirim. Yumurtayı çırptıktan sonra içine yağ ve sütümü ilave ediyorum ve bir şişe maden suyum var. Bu da normal bir su bardağı yapıyor arkadaşlar. Onu da içine ekleyip çırptım. Sosum da hazır artık. Şimdi tavamıza yerleştirmeye geldi sıra. Tavamın tabanını tereyağım ile yağlıyorum. Tereyağı olduğu zaman arkadaşlar lezzeti daha güzel oluyor. Daha çok su böreğine benziyor. Su böreğinin olmazsa olmazı tereyağıdır. Bir tane yufkamı yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Ve hemen sosumdan sürüyorum. Ortalı bir şekilde yerleştirdim. Diğer tarafta ben yufkamı dörde böldüm. Dörtte bir parçasını koyuyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve üzerine sosumdan gezdiriyorum. Diğer bir parçasını daha koyuyorum. Yine sosumdan gezdiriyorum bolca. Üçüncü parçamı da koydum. Ve tekrar sosumdan yine bolca koyuyorum. Bu katına hazırlamış olduğum peynirli karışımımın yarısını koyuyorum. Ve üzerine tekrar yufkamdan yerleştiriyorum. Ve sosumu koyuyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Peynirimin yarısını koydum. Yarısını bir kat daha koymak istiyorum. Böyle çift katlı, bol peynirli olması için. Ve kaşar peyniri de inanın çok yakışıyor. Bu şekilde karıştırıp yaparsanız daha da lezzetli bir böreğiniz olacaktır. Yoksa da sadece beyaz peynir veya lor ile de yapabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış. Ama böreklerde normal böyle beyaz peynir, yağlı peyniri daha çok seviyorum ben. Daha lezzetli ve güzel oluyor. Yine aynı şekilde bakın üç kat yufkamı koydum, sosladım. Kalan peynirimi şimdi hepsini koyuyorum. Kenarlarına doğru gelmesini sağlıyorum.
Peynirlerimin üzerine de tekrar yufkamdan koyuyorum ve sosluyorum. Bu böreğimiz de arkadaşlar yine kahvaltı için yapabileceğiniz çok güzel bir börek tarifi. İster hafta sonu ister hafta içi. Akşamdan hazırlayıp sabahleyin pişirebilirsiniz. Bu şekilde tavanızı hazırlayıp sabah kalktığınızda çay oluncaya kadar olabilecek bir börek. Diğer börek tarifim de öyle. Akşamdan hazırlayabilirsiniz. Sabahleyin siz çayınızı demleyinceye kadar hemen ocakta kızaracaktır. Hiç fırın gerektirmeden yapabileceğiniz üç tane börek tarifi veriyorum bugün sizlere arkadaşlar. Bu ikincisi. Bakın kenarlarını kapata kapata sosluyoruz. Ve kalan sosumu üzerine hepsini koyuyorum. Bu sos ile birlikte kızaracak arkadaşlar. Sosumuz yağlı sodalı bir sos. Artık böreğimi tavama, tavam ile birlikte ocağıma koydum. Kenarlarına küçük parçalar halinde tereyağı koyuyorum. E, tavanın ısısı ile altına geçecektir zaten. Yine kısık ateşte böyle alt kısmı kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kenarından spatulanız ile veya bir çatal yardımıyla bakarak kontrol edebilirsiniz. Kızardığında ters çevireceğiz ama dikkat etmeniz gereken ocağınızın altının kısık ateş olması. Bu çok önemli. Yüksek ateşte yaparsanız her zaman söylediğim gibi diğer böreğimizde de içi pişmeyecektir arkadaşlar. İçinin pişmesi için kısık ateşte yavaş yavaş kızartıyoruz. Ben kenarlarından çok az tereyağı tekrar koyuyorum. Evet, alt kısmı da kızardı ise artık böreğimiz tamam demektir. Evet arkadaşlar, ikinci tava böreğimiz de hazır. İnanın çok güzel oldu, kabardı. Ben biraz beklettim ilk sıcağının çıkması için ve şimdi dilimliyorum. İster üçgen dilimleyin, ister karelere kesin. Bu size kalmış. Böyle dilimlere kesiyorum ama hala çok sıcak. Biraz dinlendirdim tabii ki kesmeden önce.
Çok güzel böreğimiz hazır artık. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. İçindeki kaşarları eridi. Çok güzel. Kıvamı harika. Tadı da öyle. Su böreği tadında nefis bir tava böreği arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sonuncu tava böreğimize geçelim. Bu da e, yufka kullanmadan yapacağımız bir tava böreği arkadaşlar. Makarnalı yapıyoruz. Bu da su böreği tadında oluyor diyebilirim. Evde yufkanız yok ise yine bu şekilde tavada nefis bir börek yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki yufkaya da gerek yok. Normal kelebek makarna çok yakışıyor bu böreğe arkadaşlar. Makarnamızı tuzlu suda haşlayalım. Normalde haşladığımız gibi, makarna pişirdiğimiz gibi aynı usulde haşlayıp suyunu süzdürelim. Sosu içinde yumurtamızı çırpalım. İçine bakın sütümü ekliyorum. Onu da çırpıyorum. Çok az tuz ilave ettim. Makarnamı haşlarken tuzunu koymuştum zaten. Bir çay bardağı da soda ekliyorum. Ve sıvı yağını ilave ediyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Güzelce karıştırıyorum. Sosu hazır arkadaşlar, bakın. Bu da çok pratik bir börek oluyor. Çabucak yapabileceğiniz lezzetli güzel bir börek tarifi. Makarnamın suyu da süzüldü. Geniş kabıma hemen alıyorum. Hazırlamış olduğum bakın sosumu makarnaların üzerine hepsini koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sosun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu da çok pratik oluyor arkadaşlar. Böyle kalan makarnanız varsa yaptınız, e, haşladınız, yenmediyse onu bile bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tavamı ben yine tereyağım ile yağlamıştım arkadaşlar. Makarnamın yarısını tavama koyuyorum. Güzelce de kaşığım ile düzleyip hafif bastırıyorum. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Ama birbirini tutması için çok hafif bastırıyorum. Ve üzerine kaşar dilimlerimi yerleştiriyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir börek oluyor. Söylediğim gibi normal makarna haşla gibi haşlıyorsunuz. Sos ile birleştirip tavada pişiriyorsunuz. Önceden kalan makarnanız var ise haşlanmış, yenmemiş olabilir, başka bir yemek çıkmış olabilir, her neyse onu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Nefis bir börek yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bolca kaşar peynirimi gördüğünüz gibi koydum. Şimdi geri kalan makarnalarımı da üzerine koyuyorum. Yine kaşığım ile bakın düzeltiyorum. Evet, artık ocağıma koyuyorum. Kapak kapatıyorum. Kısık ateşte alt kısmı kızarıncaya kadar pişiriyorum. Henüz e, tam kızarmadı. Kızarıp kızarmadığında bu şekilde bir spatula ile kontrol edebilirsiniz. Bakın kızarmış görünüyor. Hem e, kontrol ediyorum hem de şöyle hafiften e, böyle dokunuşlar yapıyorum ki e, ters çevirdiğimizde rahat çıksın diye. Artık ters çevirip makarnamızı alt tarafında kızartalım. Daha evet, çok güzel kızarmış gördüğünüz gibi, nar gibi. Şöyle kenarlarında dokunuşlar ile içeri katlıyorum. Çevirdiğimiz tarafı da kızardıktan sonra makarna böreğimiz de hazır demektir. Çok lezzetli bir börek oldu bu da arkadaşlar ve çok pratik oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Söylediğim gibi evde yufka yok ise börek yapamayacağız diye bir şey yok. İlla hamur yoğurma derdi de yok. Alın size nefis bir börek tarifi. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Çok pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi daha sundum sizlere. Şöyle bir dilim alıp içini de göstermek istiyorum. Bakın dumanı çıkıyor, görüyorsunuz. Sıcak sıcak henüz. Ama hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu da su böreği tadında oluyor arkadaşlar. İçine e, sıvı yağ koydum. Sıvı yağ yerine tereyağı da koyabilirsiniz. Eritip daha da güzel lezzetli olacaktır. Bakın böreğimiz harika oldu. İnanın çok lezzetli, nefis bir börek ve çok doyurucu bir börek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum bırakırsanız çok sevinirim. Lütfen bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, işte size üç farklı börek tarifi. Siz hangisini yapmak istiyorsanız onu yapın. Bana sorarsanız hepsini de yapın. Üçü de farklı lezzette. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın.